Herkese merhaba. Bugün İstanbul'un her geçen gün değer kazanan bölgesi Bahçeşehir'deyiz. Ve Bahçeşehir'in en özel projelerinden biri olan Eston'un yapmış olduğu en güzel proje ESTON ŞEHİR MAHALLEM projesindeyiz. Bugün size burada muhteşem bir dairemizi tanıtacağım. Bu güzel projemizde bugün size 3,5+1 212 metrekareden oluşan muhteşem bir bahçe dubleksi tanıtacağız. Bahçeşehir, ESTON ŞEHİR MAHALLEM projesi eskiden yaşadığımız mahallelerin havasını bize tekrar geri getiriyor. Çocuklarımızın akşama kadar bahçede top oynayabileceği, açık yüzme havuzlarında yüzebileceği, bisiklet yolunda bisiklet sürebileceği muhteşem bir mimari. Yatay mimarisiyle birlikte hem zemin güvenliği deprem açısından size güvenli bir yaşam hem de ailenizle birlikte yaşayabileceğiniz çok huzurlu alanlar size vaat ediyor.